Herkese selam, ben NUMAN. Bugün Roblox'ta Noob Army Tycoon oynayacağız. Yani Noob ordumuzu başka ordularla savaştıracağız. Hızlıca sanırsam buradaki ilk şeyi alacağız. İlk worker'ımızı aldık ve yavaş yavaş geliyor. Bu da tabii ki Noob ve bize her saniye bir para veriyormuş. Burada ikinci worker'ımız var bir para. Böyle böyle bir sürü çalışan alacağız ve para kazanacağız. Ondan sonra da ordumuzu kuracağız yavaş yavaş. Oyunda kodlarımız var bayağı bir. Hemen onları yazıp gelelim en iyisi. Tüm kodları yazdım ve oyun bitti. Bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Şaka maka 7000 para verdi. Yani biraz fazla sanki, bilmiyorum. Ama işime gelir. Hızlıca alabildiğim kadar işçi alalım. Şöyle tıkla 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 çalışın oğullarım bak. Valla arkadan Roblox, Valorant bir şey oyununu görürsem atarım ha. Haberiniz olsun bak. İşinizi yapın ya. <laughs> Buradan duvarlar alabiliyormuşuz ama keşke almasaydık ya. Ya yeter artık, her şey <laughs> GTA 5 indirme be. <laughs> Her bilgisayar gördüğünde GTA 5 indirmeye çalışıyor. Burada dediğine göre eğer ortadaki yeri merkeze alırsak bize iki kat daha fazla para vereceklermiş. Yani askerlerimizin amacı az da ortaya almak. Burada gruba özel çalışan varmış. Ben gruplarındaydım, alabiliyorum o zaman. Ne kadar para veriyormuş? Bir saniye mi? Vermesin daha iyi. VIP var, Premium var ve Super Noob Worker var. Bu neye göre alınıyor? 100 Robux'muş. Alalım. Umarım bir para vermiyordur saniyede. Yoksa gerçekten kavga çıkar burada. Ve bir para vermiyor. Güzel. 10 para veriyor. Yani çok da iyi değilmiş ama olsun. Sorun yok. Ve buradan da bilgisayar alabiliyormuşuz. Bu bilgisayarla da biz kendimiz çalışıyoruz. E'ye basarak buradaki küre dolduğu zaman 50-50 para geliyormuş. Bayağı iyi ama şu an paraya ihtiyacımız yok. Zaten bayağı paramız var. O yüzden işçi koymaya devam edelim. Bayağı bir fiyatları arttı bu arada işçilerin. Şimdilik bu kadar yeterli. Diğer paramızla başka şeyler almak istiyorum. Mesela burada ne varmış? Burada duvarlar var anlaşılan. Ucuzlar zaten. Bunları çekelim. Yollarımız varmış. Bir tane aldığımız <laughs> zaman her yer ışıl ışıl oldu zaten. Yine duvarlarımız var. Bu ufak şeyleri hızlıca alalım ki sonra bunlarla uğraşmayalım. Ve garajımız var 10 paraya. Duvarların hepsini tamamlayalım şöyle garajın. Ve buraya araba spamlama geldi. 250 para ve 250 araştırma puanına. Bu şimdilik kalsın. Diğer yerleri de bir almak istiyorum. Başka neler var mesela burada? Baraka varmış burada. Bakalım hemen burayı da tamamlayalım. Ve ilk nubumuzu yerleştirdik. Bu sanırsam bizim askerimiz. Değil mi koçum benim? O elindeki silaha bak ya. Ve eğer biz bu köprüyü açarsak ortaya savaşmaya gidecek ama orada tank var be. Gitmesek mi? <laughs> Kendine iyi bak. Seni özleyeceğim. <laughs> Gidiyor yavaş yavaş bakalım. Biz de o sırada ona arkadaş alalım bakalım. Şöyle zaten bunlar bayağı ucuzmuş. Ve bu barakayı tamamen askerlerle doldurduk. Koçum benim be. En önden gidiyor. Aslanlar geliyor aslanlar. Orada o ne öyle? Orada uçan bir şey var ya. O kim? Ne oluyor arkadaş? Lan komutanımızı öldürdüler. Saldırın. <laughs> Nasıl yaparsınız lan? Nasıl kıydınız ona? Nasıl kıydınız? He? Hainler ya. Gelin lan buraya. Gel gel. Kafanıza kafanıza vuracağım. Ah, tank mısın sen? Gel buraya. Saldırın. <laughs> Hayır.
<laughs> Hepsi tek tek gidiyor ya. Arkadaş ayıp oluyor valla. Burada bir mağara var. Bu ne böyle ya? Bunlar ne? Burada genellikle gizli şeyler oluyor bu oyunlarda ama bir şey yokmuş sanırsam. Abi adamlar havadan geliyor, şaka gibi ya. Bu ne arkadaş, böyle olmaz ki. Biz en iyisi köprüyü kapatalım. Yoksa askerimiz <laughs> kalmayacak. Gelen gidiyor zaten, hiçbir anlamı olmuyor. Şimdi buradan ikinci barakamızı da alalım ve buraları da askerlerle donatalım bakalım. 300 paraymış tanesi, bayağı bir fiyatı arttı gerçekten. Ve bu barakamız da doldu. Köprüyü kapamayı unutmuşum, hepsi gidiyor, gitmeyin. Hayır. <laughs> Lan hayır. Hayır. <laughs> Ben de anladım. Ha oraya gittim ölmüşler, ha burada <laughs> ölmüşler ya. Biri de orada kaldı arkadaş. Sen ne yapıyorsun ya? Ay arkadaş ya. Neyse burada artık toplanıyorlar. Bir süre bunları bir bekletelim. Ve şimdi araştırma merkezini yapıyoruz. Hemen şöyle buradan da duvarlarını dikelim. Ve bayağı büyük bir yapıymış burası. İçeriye girdiğimiz zaman noob araştırma yeri var. Bu ne olacak şimdi? Bu para mı verecek bize? Aynen. Bu da bize her saniyede araştırma puanı veriyormuş. Aynı para veren nooblar gibi. O zaman bunlardan da birazcık koyalım. Burada merdivenler var. Alalım abi. Nereye çıkıyor merdivenler? Üst kata çıkıyor tabii ki yani. Alt kata merdiven çıkmaz. <laughs> İlk önce bir alt katı bitirelim, sonra üst kata çıkarız. Burada ne varmış? Noob'ları araştırma merkezi var. Ve ne oluyor? Burada bir silahlı var. Ve sanırsam bunları böyle sağa sola ilerleterek bunlara özellik basacağız. Mesela asker yapalım mesela. 25 paraya ve 25 araştırma puanına sağ tarafa doğru gittim ve artık sanırsam silah taşıyor bunlar. Bir daha gidersen de sniper olacaklarmış. Gidelim bakalım. Roket atar falan da olacakmış. Aa, tamam, şimdi bunlar sniper oldu. Mesela burada arabalar var. Arabamız yok ama araba da alalım bir tane. O zaman biz en iyisi bir nooblarımızı geliştirelim. Roket atar yapsak mı? <laughs> Yaptım ama. Ve aynen roket atarımız da geldi. Şu ucuz olanları yapalım bir bakalım. Zaten çok da para istemiyor bunlar. Şimdi bayağı bir burada araştırma açtık ama bunları nasıl kullanacağız? Hemen bir bakalım. Sol tarafta Change Army diye bir kısım varmış. Buradan tüm askerlerimizin ne olacağını seçebiliyoruz. Mesela şöyle roket atara tıkladığımız zaman seçtiğimiz her şey roket atar olacak gördüğünüz gibi. Ama bunları hepsini roket atar yapsak mı bilmiyorum. Şöyle birazcık da sniper koyalım. İki tane de medic koyalım. İki tane de silahlı asker koyalım. Ve şimdi ordunun sanırsam ölmesi lazım. En kolay ölme yolu ne peki? Köprüyü açıyoruz. <laughs> Ve köprünün üzerinden geçerken köprüyü kapatıyoruz. Evet, birazcık yani yapmakta <laughs> sıkıntı ama ve kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Şimdi bunlar yeni yaptığımız şekilde doğacaklar. Umarım öyle olur. Aynen gördüğünüz gibi roket atarlar, medikler, sniperlar hepsi geliyor. Arabaları da yaptıktan sonra bunları bir ortaya gönderelim bakalım. Şöyle bayağı bir araba çağıralım. 3 tane çağırdık bile. 4 tane yeter. Diğerleri bayağı para istiyor çünkü. Ve tank upgrade'ini yapacağım burada. 1500'e 1500 istiyormuş. Sonra da hepsini tanka çevireceğim. Tamamdır. Şimdi bence bunları bir salabiliriz. Büyük ihtimalle ortadakileri yenemeyeceğiz ama ne yapıyorsun lan sen burada? Dur üstüne atlayayım. <laughs> Botla gelmiş arkadaş ya. Ben sürebiliyor muyum? Aa, sürebiliyorum. Gel gidelim. Dışarıdan izleyeceğiz askerlerimizi. Hadi aslanlarım yaparsınız. Sizi alttan alttan izleyeceğim ben. Tanklar keşke önden hızlıca gitmese iyi olurdu. Bunlar çünkü geride kaldılar. Ve askerlerim nerede?
<laughs> Burada askerim olacaktı benim. Helal lan. Bak roket atarlar iyi iş yapıyormuş ha. Ama neredeler? Az önce buradaydılar. Biz en iyisi uzun bir süre buraya gelmeyelim. Çünkü gerçekten güçlü ortadakiler. Aa, orada sandık mı var? Ana cidden sandık var. Mor bir sandık var. Yok maviymiş. Biraz renk körüyüm evet. Bunu aldığımız zaman alamadık. Dur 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 dur. Dönelim hemen. Ve bunu aldığım zaman 5000 para veriyormuş. Aa iyiymiş. Ama gidiyoruz, durmamız <laughs> lazım. Dur durduramadık. Bedava parayı hiç hayır demem açıkçası. Şöyle hemen alalım bunu. Aa düştüm, aşağı düştüm. Ay arkadaş neyse ben onu video dışında alırım. Şimdi diğer evlere gidelim bakalım. Burada başka merkezler de var. Burada kostümümüzü etme yeri varmış. Bakalım hemen burayı da kuralım o zaman. Ve burada sanırsam askerlerimizin yüzünü, şapkasını, materyalini falan değiştireceğiz ama buna bence şu anlık çok da gerek yok. Buraya bir geçelim. En son paramız çok biriktiği zaman bunları yaparız. Ve Upgrade Center bu işte işimize yarayacak gibime geliyor benim. Duvarları koymak bile bayağı bir para istiyormuş açıkçası. Ve buraya girdiğimiz zaman nooblarımızın canını upgrade edebiliyoruz. Hızlarını upgrade edebiliyoruz. Hemen şöyle bir daha canlarını mesela upgrade edelim. Burada ne var? Burada sanırsam tanklar için var aynen. O zaman şöyle yapalım biz en iyisi. Ben ilk önce para veren her şeyi bir fullleyeyim. Burada gördüğünüz gibi bir sürü çalışanımız var. Bunların hepsini bir açayım. Adam akıllı bir de para biriktirip ondan sonra devam edelim. Bu ilk katı bitirdik ama tabii ki üst kat var. Ben birazcık o zaman çalışan alıp geleyim hemen. Şu an 100 bine yakın paramız oldu. Şoför bizi bir benim base atabilir misin ya? Nereye geldin oğlum sen onun base buraya? O sırada zengin olduğum için de şoför tuttum tabii ki yani şimdi yürüyerek gitmeyeceğim herhalde de. Biz oraya <laughs> çıkabileceğiz mi? Oradan zıplayamayabiliriz. Neyse şuradan atlarız en kötü, sorun yok. 100 bin lira istiyor ya. Arkadaş atla ya. Boş ver vallahi Fatih'ten şoför falan olmaz. Şimdi ben buraların hepsini bitirdim. Hatta üst katında para kasanlarını bitirdim. Bunlar onar onar veriyor ama daha pahalılar. Burada misil falan var. Bunlar nasıl işe yarayacak hiçbir fikrim yok ama şimdi bunlara para harcamak istemiyorum. Cidden pahalılar. Şu merdiveni falan almak istiyorum ama bu merdiven sanırsam hiçbir işe yaramıyormuş. Askerlerimiz sürekli gidiyor, <laughs> ölüp ölüp gidiyorlar. Eğer ne kadar çok karşı taraftaki askerleri öldürürseniz o zaman da size para geliyor. Burada şuradaki son arabamızı da alalım. Buradakini unutmuştuk. Artık 5 tane arabamız var ve tüm askerlerimiz doluydu. Ve buradan Super Noob diye bir şey alabiliyoruz. 100 para ve 1000 tane araştırma puanına. Bu da böyle gördüğünüz gibi kocaman bir şey. Şimdi benim yapmak istediğim şu etrafı birazcık genişletmek. Sürekli böyle bu alanda kalmıyoruz. Etrafı bayağı bir genişletebiliyormuşuz. Oyun gerçekten uzunmuş yani. Ben bu kadar beklemiyordum. Mesela burada duvarlarımız var. Bu duvarları aldığımız zaman her yere yine duvarlar geldi. Ve buraya balonlar alıyoruz. <laughs> İki tane balon aldık abi. Şöyle gördüğünüz gibi havaya doğru gidiyorlar. Buradan balon saldırısı yapabiliyoruz ve bunları da tabii geliştireceğiz research kısmından. Ben bu arada hemen şu üstteki hızlandırma aletini almak istiyorum. Cidden yavaş koşuyorum çünkü. Hemen şöyle alalım bunu ve artık bayağı bir hızlı koşabileceğiz. Bu işimize yarar bizim. Şimdi arkaya doğru gittiğimiz zaman da ne olacak bakalım. Buraya bir köprü kurduk. Allah! Köprüde kaldım. Oğlum beton yetmedi, beni mi kullandınız köprüde ya? Ya arkadaş ben ama sağlam değilim ki ya. <laughs> Ya ama ya.
Bir de dans ediyorlar üstümde. Ayıptır vallahi. Şimdi hızlıca buradan devam edelim. Buraya bayağı bir gidiyoruz. Nereye gidiyoruz anlamadım açıkçası. Ve buraya bir alan aldık. Ne oluyor? Her yer ışıl ışıl ya. Burada çimenler var. Ağaçlar falan var. Ama ne alaka hiçbir fikrim yok şu an. Acaba anıt mı yapacağız ya? Ve burada bir heykel varmış. Heykelin bacağını yavaş yavaş yapıyoruz arkadaş. O kadar pahalı ki herhalde. Kafası? Bunun kafası yok ama normal mi? He, arkasındaymış kafası. <laughs> Ben dedim nerede ya? Böyle arkasından gidilen bir merdiven açıldı. Hemen bir oraya gidelim o zaman. Üstüne çıkalım buranın. Ve galiba kafası buradaymış. Aynen. Buraya kafasını aldık ve 500 kill sonra buna sanırsam kılıç takacağız. Ama tabii ki daha 500 killimiz olmadığı için buradan artık işimiz yok. Hemen geri dönelim. Niye bunu yaptık hiçbir fikrim yok. Belki boost falan verir sanmıştım ama vermiyormuş hiçbir şey. O zaman sol tarafa doğru açılalım ve ortadan devam edelim sol tarafları da bitirdikten sonra. Buraya sanırsam gemiler için bir yer gelecek ve buraya ne geliyor? Anlamadım. Buraya garip bir duvarlar falan çektik. Şöyle ortasına inelim hemen. Galiba nükleer yapacağız buraya. Hayda. Nükleer silo için 2500 para ve 5000 araştırma puanı istiyormuş. Bunu koyduğumuz zaman kapak hazır. <laughs> Hayda, bura sıkıntı olmaya başladı. Buraya merdiven vesaire aldık. Hemen şöyle aşağı bir inelim. Ne oluyor şu an? Oyun nerelere gidiyor? Hiçbir fikrim yok. Buradan misil de aktif edebiliyoruz. Yani roketimizi de. Daha iyi bir roket ve en iyi roket de sanırsam buymuş. Biz şimdi bunları nasıl kullanacağız? Mesela bunu ben alsam. Sonra neye basacağım? Şuna mı basacağım? Neye basacağım anlamadım. Bunu ben öğrenip gelirim en iyisi. Çünkü tam olarak ne işe yarıyor bilmiyorum. Biz hemen şuradan devam edelim. Buraya da sadece bir tane bot koyuyormuşuz. O Selahattin'in bize getirdiği botmuş. Çok da bir şey yok yani burada da. O zaman şimdi içeriden devam edebiliriz. Hemen şöyle araştırma yerine gelelim ve buradan bayağı bir tank açmak istiyorum. Tanklar çünkü gerçekten çok güçlüler. Ve üst katına çıkalım buranın da. Burada para verenler varmış. Burada araştırma yok mu sanırsam. Hemen şunları da alalım o zaman. Ve şimdi duvarlarımız geldi. Duvarları da hızlıca bitirelim. Ve burada uçan şeyleri araştırma yeri geldi. Burada ne gelmiş? Buraya da süper noob'lar için bir araştırma yeri gelmiş. Bayağı bir araştırmamız var artık. Mesela helikopter vesaire yapabileceğiz. Ve bu binada bitti anlaşılan. Şuraya bir merdiven gelecek sadece. Ve aynen bu binamız da bitti. O zaman şöyle yapalım. Ben video dışında hemen tüm araştırmalarımızı bitirelim. Sonra güzel bir ordu kurup bizimkilerle vs atalım. Tüm araştırma alıp vermek falan uğraşmayalım. En son hepsini hallederiz. Ve tekrardan selam. Şu an oyundaki neredeyse her şeyi bitirdik. Sadece bir iki tane şey kaldı. Onlar aşırı pahalı olduğu için alamadım ama neredeyse her şey bitti diyebiliriz. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Hatta buradaki yerler bile tamamladım. Buradaki tüm upgrade'leri bastım. Bunların hepsini göstermeye gerek yok. Sadece işte damage'ini arttırıyor, canını arttırıyor vesaire. Buradakinin hepsini fullledim. Ve buradaki kostüm yerlerini de yaptım. Ve en önemlisi olarak da buradaki neredeyse her şeyi aldım. Yani tüm araştırmaları yaptım. Hatta şöyle üst katı da göstereyim. Burada gördüğünüz gibi uçakların vesaire tüm araştırmaları var. Şimdi işte yapacağımız şey şu. Herkes buradan askerlerini kendisine göre ayarlayacak. İşte 4 tane bundan, 5 tane tanklı, şundan bundan diye hepsi ayarlayacak. Ve aynı anda hepimiz savaşa başlayacağız. Bakalım kim kazanacak. Şimdi o zaman ben hemen hızlı bir şekilde askerlerimi ayarlayayım. Kostümlerini giydireyim ve savaşa başlayalım. Ve şu an herkesin askeri hazır. Ben de askerlerimi şöyle göstereyim. Bu şekilde bir düzen yaptım. Ve 3 dediğimizde herkes kapılarını açıyor. 1, 2, Ve 3. Hemen şöyle köprümüzü açalım. Ve aslanlar gidiyor, aslanlar. Hadi bakayım. Saldırın. Almadan gelmeyin bakayım. Ve savaşmaya başladılar bile. Ta nereden nereye füze atıyor manyaklar. Hayda, bizim askerler gitti. Kimse ortaya gelemeyecek galiba. Kimse ortaya gelemeden öldü bile ya. Bu ne arkadaş? Çok fazla kişi kalmadı. Şu an herkes birbirine dalıyor. <laughs> Ve benim askerlerim var şu an ortada. Aa, vallahi kazanıyorum. Helal lan aslanlarım. Hayır, uçak var yukarıda. Tamam, uçağı aldık, sorun yok. <laughs> O zaman bugünlük videomuz bu kadar olsun. Oyunu gerçekten aşırı eğlenceliymiş. Böyle askerleriniz kendi stratejinize göre yapıyorsunuz. Ve yani bunun kazananı belli. Bayağı kolay bir şekilde ben kazandım. Kimse yenmedim. Beraberlik mi? Tamam, beraber olsun ya. Ama ben videodan sonra sizi hallederim. Sorun yok. <laughs> Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer bu tarz oyunun devamını istiyorsanız yorum yaparak ve beğeni butonuna tıklayarak bunu bana gösterebilirsiniz. Ve videolardan anında haberdar olmak için de abone olup bildirimleri açabilirsiniz. O zaman başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Beraberlik gel, bekle sen bekle. Nükleerim nerede benim? Birazcık hile olacak ama bu iş sadece füze halleder. Kendinize iyi bakın.